Berat, Oreo nereye girdi yavrucuğum? He? Nereye girdi? Ay Oreo sen ne yapıyorsun orada? Berat abinin oyuncağıyla mı oynuyorsun? Berat biz bu oyuncağı yeni aldık değil mi Oreo'ya? Oreo oyna bakayım bir. Gel bakayım. Bak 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 boncukları görmüyor görmüyor. Gidip arasında şey yapmış, yatmış. Çık bakayım oradan. Çık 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 çık. Heh. Bak şimdi gelip kamyonla oynayacak. Az önce kamyonu sürüyordu değil mi Berat? Bak sürüyor bak, gördün mü? Kamyonu sürüyordu az önce. Evet çok sevimli. Bak Berat bak bak şimdi bu oyuncağa nasıl tepki verecek bak. Bak bak. Bak şimdi ne yapacak bak. Onunla oynayacak bak. Gördün mü? Bak. Al oradan. Heh. Şimdi it önüne. Önüne itersen o şey yapar. Oynar. Çevir onu böyle. Çevir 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 çevir. Çevir. Bak o da elini attı gördün mü? Çok tatlı bu, çok tatlı. Bir bak bir bak. Tipe bak tipe bak. Bu Oreo çok tatlı. Gıdı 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 Oreo sana gıdı gıdı.
Bir ters çevir.
Bu kediler çok tatlı değil mi?
Bir ters çevir.
Ters çevirelim. Oreo. Berat seni gıdıklamak istiyormuş. Hadi bir gıdı gıdı yapsın bakayım. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Ay oy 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 oy. Bak bak kalkmıyor da bak. Bak bak Allah aşkına bak. Bak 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 gıdı gıdı sana gıdı gıdı. Ay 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 ay. Seni çok sevdi değil mi Berat bu kediler? Biz bunları iyi ki sahiplendik. Merhaba Oreo.
Konuşmuyor bu.
Oreo merhaba. O konuşmaz tabii o kedi.
Konuşmuyor.
O mau mau yapar ancak. O var ya böyle gıdı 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 gıdı. Lan, aa oyuncakla oynamaya gitti.
Ters çevir.
Dur bakalım.
Bir ters çevir.
Bak oyuncağın içine girdi. Bak bak. Çıktı. Heh, boncuklarla oynuyor. Bak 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 ne yapıyor bak. Bak Berat bak.
O zaman bir şunu açayım. Hop.
Ha? Bak dikkatini çekti. Sen onları hareket ettir. Onun dikkatini çekiyor hareket ettirince. Hareket ettir bakayım. Bak bak bak. Bak hop. İnsin aşağı oradan.
Bunun boyu buraya yetişmiyor.
Yok yetişmez onun boyu oraya. Bak insin aşağı oradan boncuk.
Ama ayağa kalkar.
Hemen dikkatini çekecek. Bak gene girdi oyuncağın altına bak. Gördün mü? Boncuklarla oynamayı çok sevdi değil mi? Kepçeyi de sever mi ki acaba? Bak çıktı. Bak bak şu boncukla oynayacak şimdi. Bak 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 bunu çevirsek böyle.
Ama nereden geçeceğim?
Leo nerede Berat? Leo nerede?
Buraya.
Aa bak girdi şeyin altına, boncukların altına girdi. Ha? Leo da geldi. Bak Leo da geldi. Acaba Leo da oyuncakla oynar mı? Leo nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Aa Leo kaçtı valla. O bizimle oynamıyor. Oreo ile oynayalım biz. Oreo bak burada boncuklar var. Sen bunun içine girip girip duruyorsun. <laughs> Çık oradan. Çık. Bak bak nereye girdi. Bak Allah aşkına bak ya. Berat yakala. Yakala. Oraya doğru at bakayım oynayacak mı? Bence oynar oynar. Sence? Vallahi oynar.
Kokacak. Canım
Oy oy korkmasın korkmasın. Dur geliyor. At yuvarla yuvarla topu yere. Yuvarla bakayım. Korkuyor mu toptan? Vallahi korkuyor. Vallahi korkuyor toptan. Tamam tamam üstüne götürme. Korkar korkar Berat. Üstüne götürme. Heh, koy yere oynasın o.
Bak yine girdi oyuncakların içine. Bak yine girdi oyuncak şeyinin içine. Aa, Leo'yu bulalım. Hadi gel. Leo neredesin? Leo neredesin? Şu arkada olabilir mi Berat? Şu arkaya gir bakayım. Gir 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 gir. Burada olabilir mi? Evet, seni yakaladık. Gel bakayım buraya Leo. Sen orada ne buldun oynuyorsun? He?
Bana bana.
Al. Al Berat.
Bana.
Tut Leo'yu. Heh. Hadi götürelim oraya onun yanına. Al yerden. Al yerden. Heh. Aferin. Hadi oraya onun yanına götürelim. Koş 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 koş. Sıkı tut ama düşmesin, tamam mı? Heh. Oreo bak Leo geldi, gördün mü? Kardeşin geldi. Bunlar kardeşler kardeş. Bak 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 Leo nereye girdi? Bak Allah aşkına bak gene gidiyor. Leo gel buraya. Git bu Berat abiyle oyna hadi. Oreo sen de çık oradan artık. Hadi çık yeter. Aa, gidip onun içine girip duruyor ya. Berat biz bunları yerlerine bırakalım. Aa bak oynamaya başladı boncukla. Biz bunları yerlerine bırakalım. Belki acıkmışlardır, olur mu? Şu boncuk, şu boncuk, şu boncuk, şu boncuk. Şu boncuk, şu boncuk, şu boncuk, şu boncuk. Vallahi boncukla oynamayı sevdi bu. Evet, o boncuğu kaldırırsan o da dikkatini çeker. Bak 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 aralara giriyor bak. Bak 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 nasıl oynuyor bak bak. Bak ha, diğer boncuğu da uzat ona. Ay gördün mü? Seni çok sevdi bu, seni çok sevdi, çok tatlı. Bu pofuduk pofuduk. Küçük ayıcık bu, küçük ayıcık. Bunun ismi Oreo. Oreo. Yakala bakayım. Bak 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 bak.
Bir ters çevir.
Bak. Ters mi çevireyim ama oynuyor.
Ters çevir.
Ama oynuyor bak bak ne yapıyor bak.
Ters çevir çocuk.
Hadi Oreo'ya baş baş o zaman şey yapalım. Tamam tamam. Oreo'ya o zaman bay bay yapalım. Arkadaşlar da bay bay yapalım. Ondan sonra gidip Leo'yu bulup getirelim, tamam.
Bye bye bye.
Arkadaşlar okey.
Bye bye.
Bay bay. Leo bay bay. Kendine iyi bak. Pofuduk ayı.